Bana getir ben içerim. Bir dudak versen güzelim bip bip.
Seni çağırıyor.
Yanıyorum can ismi bu. Arkadaş niye gelmiyor benim yayınım buraya? Neden gelmiyor bu yayın buraya?
Selam hocam. Artık bütün el siz yapıyorsunuz.
Selam.
Canlarım.
Yok, gündüz yapıyorum.
Valla.
Geceleri nöbette şey yapıyoruz.
Tamam.
Dıt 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 dıt. Ya istediğim şeyi yapamıyorum.
Ne istiyordun ki?
Sana demiyorum oğlum. Oho, burada canlı başlamış. Tamam, çık. Hmm, hı, hı, hı. Siz burada mıydınız ya? Şunu açayım da sizi göreyim en azından.
İyi hoca C K.
Bir şeylerle uğraşırken yayın açmışım ben. İyi vallahi, kötü şeyler söylememişim. Sevgi Eda Nur Beyzam. Sesim geliyor mu bu arada? Yok, görmüyordum ya, yeni gördüm. Evet evet, rastgele açtım yani. Başka bir şeyle uğraşıyordum. Hmm.
Ben çok iyi miyim? Yanıyorum, caiz mi bu? Direkt kendi kendine böyle açılmış bu ayarları rastgele yaparak.
Gerçekten mi baba?
Özelleştirme, evet.
Kendi kendine nasıl yapmış acaba bunu?
O CANLI yayına başlat deyince kendi kendine geliyor zaten de. O X elektron güzel. P P göremiyorum, dur bakayım. Çok küçük olduğu için Beyzam.
Evet hocam.
Ee, seyirci görüşü. Nerede bu seyirci görüşü? Şurada, şurada. Şunu şuraya koyalım. Koyduk, tamam. Nerede? Ana, kız, sen misin o? Şş, güzel ha. Mekan da mük. Nerede çekildin? Photoshop gibi ama sanki. Gerçek mi o? Oo hay, çok iyi. Allah'tan küfür etmem ya. Allah Allah niye küfürle, Allah'ın ne ilgisi var? Çok iyi. X elektron. Güneş teninde güzel. Aşk lazım. Ben asla küfür etmem.
Ve o sırada bunu deyip küfür ediyorsundur.
Hayır. Tamam tamam. Anladım ben onu.
Neyi?
Hmm.
Neyi baba?
Anladım anladım ben onu, tamam.
Neyi?
Bu niye böyle olmuyor peki?
Hmm, olmadığı için. Oy.
İyidir Eda Nur, sen nasılsın, ne yapıyorsun? CANLI yayın listeyi yönet. Tekrar erişebilirsiniz. CANLI devam ediyor. Açın çıkmanız sonra. Çıkış yapmanız CANLI yayını sonlandı. Tamam, çık. Evet, tamam. Bunu da çık. Dıt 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 dıt. Başlık ve açıklama paylaşılabilir. Bu niye böyle olmuş? Bunu niye yapamadık? Tamam da buradan ben nasıl bu yayını açacağım arkadaş? Manage Guest.
İlginç. Neyse bunu silelim. Yapamadık onu. Başka bir gün deneyelim. Düzenle, diğer işlemler tamamen sil. Silme işleminin kalıcı olacağını biliyorum. Ne oldu ne oldu sohbette hep mavi giyin. Teşekkür ederim Beyzam. Hoş geldin Derya. Esra ne diyor? Evet. Hoş geldiniz Eyüp hocam. Böyle deneme yanılma yaparken yayın açtık. Kolay gelsin Eda Nur. İtiraz etmedin mi Sevgi? Merhaba Deli Petro. T Y T'nin yarısı da bile de değilsin. Güzel bir planlamayla yetişir Nagihan. Güzel bir planlama ama.
Nagihan mı?
Güzel bir yöneticiyle değişir o da. Mert. seksen dört doksan yani önemli bir puan. Yani önemsiz de önemli. Haftaya çalışıyor musunuz hocam? Haftaya durumlar nasıl? Ben şimdi ne yapacaktım? Şuradan bunu yukarı götürmeye gerek yok. Kendi kanalıma gireceğim. Şuradan hesap değiştir. Şuraya gelelim. Saat kaç? altı.
Baba ne yapıyor?
Video attım. Videoları düzenleyeceğim. Son ayarlarını yapacağım. Sonra yok yok haklısın. Haklısın yani Sevgi. Hız birinci video. İyi akşamlar Helin, ne yapıyorsun? Bitiş ekranı. Oynatma listesi A Y T iki bin yirmi üç diye kaydet. Açık gül, bizimki açık. Evet Eda Nur. Çalışıyoruz vallahi Sevgi. Proje üretmeye çalışıyoruz. Siz çalışmıyorsunuz benim için.
Ne oldu? Baba, baba.
Erkek hocalar not verir de kadın olan bazı hocalar müzikten verirdi. kırk beşe otururdum. Müzikten de kırk beş alınmaz ya. Bu cinsiyet ayrımcılığını da protesto ediyorum Beyzacığım. Paraksilen izleyicileri diye bunu düzeltelim.
Merhaba Paraksilen Kimya izleyicileri. Bugün Paraksilen Kimya izliyoruz.
Kart ekleyelim bir tane.
Bu.
Bunu temizle. Şu muydu ya bu? Link bu.
Görüşürüz hocam, iyi dersler.
Merhaba sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bugün Paraksilen Kimya izleyeceğiz.
Erkeğine bağlı vallahi Beyzam. Her erkek öyle anlayışlı değil. Ben anlayışlıyım mesela.
Neden?
Çok tatlı bir insanım ben.
Neden?
Öyleyim.
Neden?
Sınavlar bitti sonunda. Bir gün kala. Yanına buradan para kazanmayı da yaptık mı bunu açabiliriz.
Helikopter, helikopter, kardeşim, helikopter.
Bir defa bana pas verdiler. Açık verseydim hepsi bir ruh saldıracaklardı. Sustum. Sessizce başımı salladım. Akşam yemeği değil, kurtlar sofrası. Kim pas verdi? Şunu ayarlayayım, yemeğe gideceğim ben gençler. Dün müzik hocası gördü kopya çektiğimizi. Kızları falan erkeklere kızdı. Kızlara bir şey demedi. Üstelik kağıt dağıtırken hoca ayağıma takıldı yetmedi. Bir de çantama takıp düşüyordu. Şey diyorum. Kınıyorum müzik hocasını. Sevgi. Ya müzikten yazılı mı olur Allah aşkına ya? Boş boş konuşuyorsunuz ya. Ben de kopya çekmedim. Çok uzadı. Bu kadar reklam olmaz. Neyse hadi şuradan bir geri gidelim. Beyzam. Selam Recep. Bir daha geri gittik. Bir de şuna koyduk mu? Devam. Kaydet.
Yemeğe gidiyorum arkadaşlar. M T yayın açarsa M T'nin yayınında görüşürüz. M T yayın açmazsa ben yayın açarım. Şimdilik bir kırk dakika kırk beş dakika kadar uzaklaşıyorum sizden. Size bu sırada videoyu emanet ediyorum. Bu videoya iyi bakın. Müzik hocası seni dansa kaldırmıştı. Nasıl bir müzik hocasıymış Beyzam? Adını ver de bir görüşelim. Kapatıyorum yayını. Kolay gelsin Mert. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Şey olursa, M T'nin yayını olmazsa ayrı düzgün böyle planlanmış bir yayın açarız. M T'nin yayını olursa oraya geliriz zaten. Evet sevgicim, ben de kaldıracağım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.